Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber P K X'de Sadık Dost takası yapacağız. Biliyorum arkadaşlar, uzun zamandır P K X'de Sadık Dost takası yapmıyorduk. Yalnız beni buraya koyabilir misiniz lütfen? Ne olur. Ne olur. Ay öpüşmek haram, pardon. Her neyse. Arkadaşlar, bir şey demek istiyorum size. Ben bugün size şahane bir video yapmayı düşünüyorum. Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz genellikle yani ben yeni açtım kanalımı ve kimse abone olmadı. Abone olun lütfen, lütfen. Lütfen. Hmm, kalbimi kırıyorsun. Tamam. Ciddi olalım. Ay arkadaşlar çok pardon, reklam çıkar bazen. P K X'de reklam çıkmak bazen. Ama ah, biliyorsunuz işte. Pitu pitu pitu. Du du. Ben binip dolaşacağım biraz. Du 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 du. Arkadaşlar şimdi arada biraz oyun oynayalım da siz sıkılmayın. Ben de sıkılıyorum artık ya. Crazy Run oynamayacağım. Ay, ya ben bunu çok özledim. Geri mi geldi? Dur arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben on bir seviyeyim. Ve çok az param var. Beni zengin yapın Allah aşkına. Arkadaşlar benim P K X'de videoma gelmenizi istiyorsanız beni tam yani Minecraft videomun gelmesini istiyorsanız bana tam beş yüz milyar şey yapın yani. Bana baya baya çok çok like atın. Acayip like atın. Öyle bir like atın ki yani. Aa! Ya, ya <laughs> düşeceğim. Kalmam lazım. Diğer oyuncuları izlemekle uğraşacağım kadar salak değilim. Ruj, oje, email. Tamam tamam arkadaşlar. Arkadaşlar.
Nasıl şıklatıyorum? Güzel mi? Hangisi? Evet. Geldik S'nin U'suna. Ay S'nin U'su ne demek daha onu bile bilmiyorum. Neyse şimdi tekrar girelim. İnşallah elenmem ya. Ben bundan aslında hiç elenmem. Asla elenmem. Bu arada bir şey diyeceğim. Bu tip şaka mı? Bu kamera görüntüsünü kesinlikle kaydettiğime inanamıyorum. Dın dırın dın. Her neyse. Beni satın ya. Arkadaşlar korkuyorum, yapmayın. Ya. Artık yapamazlar. Düt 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 düt. <gasps> Pardon. Düt düt mistimano. Yam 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 yam. Whisperta. Yam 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 yam. Whisperta. Whisper tango. Amira gusar. Tango. Amira gusar. Dom kobichiba. Amoichiba. Whisper tango yam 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 kobichiba. Whisper tango. Geçtim. Ne kadar da güzel geçtim. Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Elesla. Ben bunları aynı yerde duymak istemiyorum. Çıkamıyorum. İmdat. Burada yaratıklar var. Aslında ben de yaratığım yani. Emlik de bir yaratık. Arkadaşlar biliyor musun? Aa, aa, biz kopyacı kız olduk yani kız olduk. Onlar erkekler. Kızlar yener. Kızlar hep güçlüdürler. Kızlar o kadar güçlü ki dünyanın en güçlü yaratıkları kızlar. Biliyor musunuz? Şaka yapıyorum arkadaşlar. Ama ben kızım. Ne bileyim kızları seviyorum. Ama erkek cinsiyeti de güzel bir cinsiyet bence. Erkek olmak da güzel bir şeydir yani. Her insan bunu bilir. İki taraf da güzel bir şey arkadaşlar sonuçta yani. Mama ama kriminal tırtılı olmayı kes Aylin. Ay. Aa, kriminal olmayı kes. Kes. Siz o şeyi biliyor musunuz? Mama ama kriminal olmayı kes Aylin. Ali diyor. Ali demiyor. Çıkayım ya, sizi mi izleyeceğim on saat? Sizi izlemektense...
Pardon. Umurumda değil. Git başkasını bul ya. Reklam yapacak. Ya istemiyorum abi nine annem. <gasps> Mamamı criminal tırtıllar gelmiş. Arkadaşlar benim mamama criminal tırtıl hastalığım oldu. Hepsini topladım maşallah. Doğrusu doğrusu. Arkadaşlar. <clears throat> Kanalıma abone olup like atarsanız gerçekten çok sevinirim. Hepinizi çok seviyorum. Güle güle. Güle güle. Bir dakika lan, sen konuştun mu?